Beklettiğim için özür diliyorum. Beklettiğim için özür diliyorum. Beklettiğim için özür diliyorum. Beklettiğim için özür diliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika müsaade et. Bir dakika, bir dakika bak buraya, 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 buraya. Gördün mü? Bu hijyenik olsun. Hijyenik olsun. Hastasın ha sen. Yemiyorsan tehlikeli. Yere Dur. Bir dakika dur, dur. Bir dakika o zaman. Bir dakika, bir dakika müsaade et. Bir dakika müsaade et. Bir dakika müsaade et. Müsaade et. Bir dakika, bir dakika, bir dakika müsaade et. Gel, gel. Gel, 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 gel. Burada. Burada yat. Hadi. Ben buradayım. Orada karıncalar var. Onlar da zayi olmasın. Karınca var orada sana. Afiyet olsun. Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. iki bin yirmi dört yirmi üç Haziran Pazar. Kedilerin beslenmesine vesile olmaya devam ediyorum. Kedinin beslenmelerine vesile olmaya, katkıda bulunmaya devam ediyorum. Bu kedi biraz hastaya benziyor. Lüpürdetmiyor. Ya tok, ya tok olmadan ve sabah. Saat kaç şu anda? Saati nasıl biliyoruz biz? Yok, göremedik saati. Saat yedi elli. sıfır yedi elli. Sultanahmet Meydanı'nda kedilerin beslenmesine katkıda bulunmaya, vesile olmaya çalışıyorum.